Arkadaşlar bu da sizinle bir sürpriz paket atacağız. Hemen açalım.
Arkadaşlar bakın Sunay'ın taklılığına.
Sunun içinden böyle Mia'nın maddesi çıktı.
Bakın.
İçinden şöyle bir siyah çıktı. Şöyle yanak şey çıktı. Hmm.
Arkadaşlar kılıç koydum. Arkadaşlar Mia'nın kılıcı.
Şöyle, şöyle bir tane bir tane daha siyah çıktı. Şöyle sunun şey çıktı. Hani var ya, bunu şöyle bandayıp şöyle suyu.
Arkadaşlar Zoe'nin kılıçları çıktı bakın. Zoe'nin kılıçları çıktı.
Bu da yiyoruz.
Bu da Zoe.
Şimdi o arkadaşlar bir tane şöyle sunun şey.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Bir tane şöyle bir şey tuttu.
Burada.
Alıyorum böyle çipini tutuyor.
Şimdi Zoe'nin kılıklı halini yapacağız.
Bunlar dert, dert sanmayın, bunlar tatlı.
Arkadaşlar bakın. Bu da Zoe'nin kılıklı hali.
Siz seviyorsunuz. Su. Bu madde sütünü bilmiyorsanız birini söyleyebilirsiniz. Ama tanıdığınız birine.
Arkadaşlar bakın. Ne yapıyor?
Niye?
Bakın.
Şöyle benim en sevdiğim hayatta. Biri mi gitmiş bugün?
Şimdi diğer şeyine bakacağız. Pıs pıs. Bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Evet, bay bay.